Yol Dostu programından tüm seyircilerimize merhaba. Bugünkü konumuz ESP, yani Türkçe adıyla Elektronik Denge Sistemi programı. ESP nedir? Nasıl çalışır? Ve sürücüler ESP'den nasıl faydalanırlar? Şimdi hep beraber bunu görelim.
ESP ya da elektronik denge sistemi programı olarak bilinen sistem, aracın istem dışı düştüğü kritik durumlarda güvenliği sağlamaya yarar. Yani ESP, arka planda devamlı aktif durumdadır ve sadece kritik durumlarda devreye girer.
Kurulu elektronik beyin sistemi, sisteme bağlı çalışan bütün algılayıcılardan gelen bilgileri çok kısa sürede değerlendirip bunlar arasında bir dengesizlik varsa kritik durumlarda sistemi devreye sokar. Yani ESP arka planda devamlı faal durumdadır. Sadece kritik durumlarda devreye girer. ESP, ABS sistemi üzerine farklı iki tane beyinle beraber yapılan bir yazılımdır. ESP'de mantık, aracımız herhangi bir şekilde denge kaybına uğradığı anda, direksiyon hareketi ve aracın yönü örtüşmediği anda sistem herhangi bir tekerleğe bağımsız bir şekilde fren yaptırmak suretiyle arabanın dengesini korumayı sağlayan sistemdir. Hareket halindeki otomobilin savrulmaması ve kaymaması için sensörler yardımıyla dört tekerleğin dönüşünü sürekli olarak kontrol eder. Tekerleklerden birisinin devrinin artması durumunda devreye girerek o tekerleğin frenleyip yavaşlatır.
ESP'nin temel görevi aracın istem dışı düştüğü kritik durumlarda güvenliği sağlamaktır. Sürüş esnasında öyle anlar olur ki biz istemesek de araç verdiğimiz komutlara göre hareket etmez. Ani savrulma ve kaymada ESP'nin devrede olması hayat kurtarır. ESP fren sistemi ABS'nin üzerine entegre bir yapıdır. Sadece bir programdır ve o program iki tane beyin vasıtasıyla yönlendirilir. Bir tanesi arabanın yönünü kontrol eden, aracın ortasında bulunan bir beyin. Diğeri direksiyon hamlelerini kontrol eden bir beyin ve her iki beyinden aldığı bilgilerle beraber ABS ile beraber arabanın her daim yolda kalmasını sağlayan bir sistemdir. Unutmayın, en iyi sürücü kurallara uyan sürücüdür. Hoşça kalın.